Anayasanın 10. maddesi Türkiye Cumhuriyeti yurttaşlarının renk, dil, mezhep, felsefi inanç, siyasi parti farklılıklarına rağmen anayasa önünde ve yasalar önünde eşit olduğunu söyler. İçinden geçtiğimiz süreçte anayasanın 10. maddesinin askıya alındığını görüyoruz. İktidar mensuplarına uygulanan hukukla muhalefete uygulanan hukuk aynı değil. Şimdi Allah için elinizi yüreğinize koyun ve şu sorunun cevabını verin. Kızılay Genel Müdürü'nün kızı bir trafik kazası yaptı, ölümlü ve yargılandı, 4 yıl hapse mahkum oldu. Elbet isteyerek yapmadı. Vefat eden gencimize Allah'tan rahmet eylesin diliyoruz. Ve trafik kazasına gerçekleştiren kızımıza da büyük geçmiş olsun diyor. O da böyle bir şey olmasını istemez. Ancak bu trafik kazasını mesela Atatürkçü Düşünce Derneği Genel Başkanı'nın kızı yapsaydı acaba tutuksuz yargılanır mıydı? Hayır, yargılanmazdı. Bunu hepimiz biliyoruz. İşte bu adalet değil. Bu bağımsız yargı değil. Bu anayasanın 10. maddesinin askıya alındığı ve muhalefete düşman ceza hukuku uygulandığı bir rejimin adıdır. Biz muhalifler 1940'lı, 50'li, 30'lu, 60'lı yıllarda Amerika'nın güneyinde yaşayan zenci Amerikalılara benziyoruz şimdi. Kağıt üzerinde eşitiz ama gerçekte hayatta eşit değiliz.